Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in elma şekeri sevgisi takipçilerinin gözünden kaçmamış ve takipçisi Erkan Meriç'e bir sürü elma şekeri göndermiş ve Erkan Meriç de takipçisine ona elma şekeri gönderdiği için teşekkür etmiş ve böyle bir cümle söylemiş arkadaşlar. Sizden gördüğüm ilgi, şefkati, samimiyeti hiçbir yerde bulamıyorum. Sizleri çok seviyorum. Bana gösterdiğiniz ilgi, şefkat, samimiyet için sizlere teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuzun yakınlarda yeni dizide ekranlarda göreceğiz. Yani yeni dizide oynayacaktır. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.